Şöyle yapıyorum.
Çatıda adam varmış.
Hı hı.
Bak, büyük eve çadırına çıkmış.
Hmm.
Evet. Büyük eve çadırına çıkmış.
Büyük evin çatısına mı çıkmış?
Evet, adam. Hem de uzaktan atlıyormuş.
Ha. Çatının üstüne mi atlayacak?
Daha da adam yapıyor.
Daha da mı yapıyorsun hadi?
Kesin adamlar olmalı lazım.
Hmm. Evet.
Yerde de adam olsun ya.
Yerde de adam olsun mu?
Hı hı.
Tamam. Çok güzel. <laughs> Ali, evler çok güzel olmuş ama.
Baba
Heh.
adamı şöyle sıkıştırmışlar.
Evet. Adamı duvara mı yapıştırmışlar?
Hı hı.
Örümcek adam gibi.
Evet.
<laughs>
Sıkıştırı koymuş. Şöyle sıkıştırmışlar.
Hı hı.
60 sıkıştırmış.
Adamı duvara mı yapıştırmışlar?
Hayır. 60'lar düşüyor sıkışmış.
Ha, adamı yükseğe atmışlar, yapışmış.
Ve
Tam çok güzel. Diğerleri de mi hepsi şey? Ev.
evet.
Tamam. Peki adamı
Adamlar şöyle zamdan bakıyormuş.
Adamlar camdan bakıyormuş. Hmm.
Yani adam zamdan bakıyor.
Peki camdan niye bakıyor? Acaba aşağıda birileri var mı?
Hı hı.
Oo.
Bak böyle şey yapıyor bak.
Ne yapıyor peki?
Şöyle bakıyor.
Ha, camdan aşağı bakıyor. Acaba bu sesler nereden geliyor diye. Ha, evet.
Sonra, sonra kocası demiş.
Kocası demiş. Ne demiş kocası?
Hayır demiş.
Hayır, camdan bakma mı demiş.
Hı hı.
Neden demiş? Çünkü aşağıda kötü insanlar var.
Hayır düştek ise.
Ha, düşersin demiş. Öyle çok aşağı.
Bak burası soğuk ya. Bak burası soğuk olacak.
Evet. Yüksek yüksek.
Evet.
Çok yüksek.
Düştek ise öyle yani ben onun için hayır demiş.
Hı hı. Çok yüksek aşağı bakma diyor. Aşağı düşersin diyor.
Hı hı.
Vay. Sen bunu nereden öğrendin Ali?
Öyle.
Şimdi ne çiziyorsun?
Adam da başka bir yere geçiyormuş.
O adam da yerdeki adam başka bir yere gidiyormuş.
Mesela sonra yanında başka macera varmış.
Hı hı. Başka macera varmış.
Evet, bak burada adamlar var. Burada büyük adam herkes de savaşıyor.
Evet. O
Yani canavar.
canavar mı?
Evet, büyük adam canavar.
Ha, büyük adam canavar.
Bu da bir de canavar. Hem de bulutlara takat etmiş.
Evet. Bulutlara kadar boynu uzamış. Oo, gulyabani gibi.
Evet. Evet. Bir tane de koparttık. Bas.
Kopart, kopart babacığım. Kopart.
Yani başta macera var.
Şimdi başka macera mı çizelim? Hadi bakalım.
Şimdi.
Evet. Şimdi ne çizeceğiz?
Oldu.
Geliyorum oraya doğru. Evet.
Üstüne bas.
Hayır, üstüne basmadım Ali. Göster bakayım bize.
Bu çocuk adam.
O da mı küçük adam?
Bak, bu iki tane adam evi.
Hı. Hı hı.
Birisi üst kat, şey, birisi aşağıda, birisi de aşağıda.
Evet. Tamam.
Burası birinci, burası ikinci.
İkinci kat.
Evet, bir adam birincide, iki adam da ikincide.
Evet. İkinci. Tamam, güzel. Oradakilere bakalım şimdi. Bunlar ne yapıyor peki?
Ve sonra
Buraya mı getiriyorsun? Tamam.
mesela burayı birleştiriyorum.
Bunları birleştiriyorsun. Buradan bir olay çıkartacağız. Doğru mu?
Evet, burası bu şey.
Ali, biri sana yorum yazmış. Hola. Ne demek hola?
Hı,
Hello. Merhaba. Galiba o anlama geliyor. Güzel. Ben sana yarın şimdi karakterleri getireyim Ali. Yarın akşam karakter boyarız. Olur mu?
tamam.
Ali bak, biri daha yazmış. Kalla Peruano. Ne demek bu Ali?
Ne demek?
Biz Türkçe yazmamış. Herhalde yabancı bir arkadaş bu.
Ve sonra adam buradan dikiyormuş.
Evet. Where are you going? Nereye gidiyormuş?
Sonra ağzı arkasından dikiyor.
Ağacın arkasından mı gidiyor?
Hı hı.
Ha, evet.
Burası bizim dünyamız.
Burası bizim dünyamız. Welcome to Turkey.
Yani başta dünya, bizim başta dünyayla bir tane bir dünyamıza birleşeceğiz. O sırada bizim burada biz büyük evde yaşıyoruz bak.
Hı hı. Biz buradaki büyük evde mi yaşıyoruz?
Adam siz yok.
Bu Ali mi? Kim bu?
Sen evet, sen çatıya sıkmışsın.
Ben miyim? <laughs> Aa, ben niye çatıya çıktım Ali?
Ha, ha, şey, ha, o anneanne bak, ben de küçükmüşüm, ben de yerde misin, ben senle,
He. Anneanne mi? <laughs> Evet. Evet. Ben de senin yanındayım.
evet, yani mesela bizde bu adam da küçük evde, küçük camdan bakıyormuş.
He. Hı hı. He.
Ha, burası pisliğimiz.
Bak, evet, adamı buraya yapıştırmışlar.
Bak, mesela bizim evimiz de büyük camın içinde.
<laughs> Evet. Ha, bizim evimiz de bunun içinde mi?
Evet, büyük camın içinde.
Ha, büyük camın içinde. Ha, şimdi anladım.
Hı hı.
Okey.
Mesela buradan benden de şöyle iniyor.
Evet.
Mesela hayır, içinde içinde.
Peki merdiven çizsene şuradan. Mesela aralar. Ha. Ha, merdivenler evin içinde zaten.
Ha, mesela böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz.
Doğru. Evet.
Dişleri sıkıyoruz.
Ah, Ali sipariş geldi. Dur, yemek siparişi geldi. Ben bir onlara diyeyim ki.
Kapat, kapat, kapat.
Tamam. Bir saniye.
Hocam siz kapıya bırakın, ben alırım. Kapıya bırakın, ben alırım. Ah, hiç önemli. Estağfurullah, hiç önemli değil. Tamamdır, Allah'a emanet. Sümeyra'cığım, alıyor musun bir tane? Şey, Ali'nin bir şu küçük şeyi vardı, onu video çekiyorum. Evet Ali, bak birini yazmış.
Bak,
Oo, so beautiful.
Burayı dünya yazdım.
Oraya dünya mı yazdın?
Evet.
Dünya. Ali bak biri sana ne yazmış biliyor musun Ali?
Hı.
Wow, so beautiful. Ne demek?
Hı.
Oo, harika, çok güzel. It is very good demek Ali.
Hı.
It is very good. Ee,
Yani böyle aldım.
keşke ben şey yapsaydım Ali, ben yarın ne yapayım biliyor musun?
Hı.
Sana karakterler getireyim.
Bir de Among Us ismini de
Among Us, tam Among Us resminde şeyde karakterleri de getireyim Ali.
Ama kırmızı ama isim olsa ama şapkası normal kostümü olmasın.
Hı hı. Tamam, olmasa onları biz çizeriz.
Yani öyle.
Tamam, onları biz boyarız.
Ama ayaklı olsun, kollu olmasın.
Tamam tamam, bakacağız. Başka Ali'cim, burada bir şey var mı bize anlatman gereken, yoksa videoyu sonlandıralım mı?
Tek bu videoda yani bu tek yani bu macera yeterli.
Hı hı. Bu macera bu kadar yeter. Ne yapıyorum?
Seni
Ali, biri demiş ki ne yapıyorsun abi demiş. Ne yapalım biz Ali ile birazcık şey çekiyoruz öyle.
O sonra burayı da annemizi koyalım.
Oraya da anneye mi koyalım? Evet, orada.
Benim annemim de senden daha büyük yapalım.
Hı hı.
Mesela annemi senden büyük yaptım.
Evet.
Yani canım istedi.
Canın ise anneyi büyük yaptık. Tamam, olsun. Anneler değerlidir değil mi Ali?
Evet.
Anneyi üzecek misin bir daha?
Yok.
Yok.
Ha, sonra
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Ben de Elif'i
Elif.
Ben de Elif'i tek başına bırakmışsın.
Elif orada tek başına mı bıraktın?
Hı hı.
Sen niye küstün Elif'le?
Küsüm, ben de küsmüş. Ben
O mu küsmüş senle? E o zaman kendisi bilir.
Ben de Elif'i uzaktan bırakmışım.
Elif'i oraya uzakta yalnız bıraktın demek.
Mesela biz de burada ağaçları kesiyormuşuz.
Ağaçları kesiyoruz. Tamam. Eyvallah kardeşim.
Elimize böyle balta koyalım.
Bizim oğlanın bir arkadaşı vardı Elif. Değil mi Ali?
Hı hı.
Biz de gelip bayağı oynuyorlardı ama sonra nedense araları bozulmuş. Neden bozulmuş anlayamadık. Şimdi Ali onu uzaklara koydu.
Ha, Bunu ağzı kesiyormuş.
Bursa'da.
Bu da
Bursa'da oturuyorum. Ha, buyur.
Mesela Ben de anne bu ağzı kesiyorum, sen de bu ağzı kesiyorsun.
Evet.
Ben de arkamda ağzı kesiyormuşum.
Sen de arkandan ağacı mı kesiyorsun?
Hı hı.
Ağacı kesip de ne yapacağız?
E, Ondan bir ev yapacağız.
Ağaçtan ev mi yapacağız?
Evet. Mesela yaprakla kopatıp mesela yaprakla kurutup kurutup yapacağız, evesinde koyacağız.
Evet. Aha.
Mesela öyle sıcaklayacağız.
Ha, sıcaklayacağız.
Evet, evesini yani ağzını kapatıp kurutacağız.
Tamam. Aha.
Mesela sonra ağzını kurutup ya
Isınacağız onlarda.
mesela ha size eve alacağız. Onu şey koyacağız.
Hı hı.
Mesela yangın koyacağız. Ve sonra mesela ısınlayacağız.
Aha. Tamam. Aslen Bulgaristan göçmeniyim kardeşim.
Yani bize
Ali, video burada sonlandıralım mı? Ben yemeği yiyeyim babacığım. Yarın akşam.
mesela size ev almışsın. Evet.
Tamam. Arkadaşlara bay bay de o zaman.
Aa, bye bye.
<laughs> Teşekkürler. Allah'a emanet arkadaşlar. Dua edin.
Şimdi bu benim odamda kalacak.
Tamam.
Sabah yarın oynarız.
Aferin Ali. Arkadaşlar seni çok sevdi.